Arkadaşlar merhabalar. Büyük iklim tiplerinin ikinci kısmıyla birlikteyiz. Bugün T Y T kampımızın on beşinci günündeyiz. on beş ders yaptık arkadaşlar. İklim konusunu bugünkü konumuzla beraber sonlandırmaya yaklaşıyoruz artık. Büyük iklim tiplerinden sonra bir de Türkiye'de görülen iklimleri özel olarak değerlendireceğiz. Ondan sonra farklı konularımıza geçeceğiz. Arkadaşlar büyük iklim tiplerini üç kuşağa ayırmıştık. Sıcak, orta, ılıman ve soğuk kuşak. Şimdi ılıman kuşak iklimleri içerisindeyiz. Ilıman kuşağın Akdeniz'den sonra ikinci iklim olan okyanusal iklimle konumuza devam edelim. Evet arkadaşlar şöyle kırmızının üstüne bir de sarıyı verelim. Şöyle sarı kırmızı güzel bir uyum oluştursun arkadaşlar. Hadi bakalım. kırk ve altmış derece enlemler arasında kıtaların batı kıyılarında göreceğiz. Kıtaların batı kıyılarında ne vardı arkadaşlar? Unutmayalım. Kıtaların batı kıyıları orta kuşakta batı rüzgarlarının ve sıcak su akıntılarının etkili olduğu ortamlardır. Biz burada örnek olarak bir tanesi Gulf Stream ifade ettik ama sıcak okyanus akıntıları, kıtaların batı kıyıları genel olarak ılıman kuşakta nedir? Okyanusal iklimin etkili olduğu yerlerdir. Özellikle arkadaşlar dünya haritası üzerinde baktığımız zaman Avrupa'nın batı kısmında ve aynı şekilde Amerika'nın batı kıyılarında bu iklimi çok net olarak göreceğiz. Güneyde de aynı şekilde yine kıtaların kıyılarında okyanusal özellikle sıcak akıntıların geçtiği kıyılarda bu iklim özelliği belirgindir. Ama kuzeye biraz daha ağırlık verdik. Kara oranı da yüksek olduğu için. Bakın şuradan ne yapıyor arkadaşlar? Bu şekilde batı rüzgarları geliyor. Yine aynı yerden nedir? Sıcak okyanus akıntımız şöyle gidiyor. Sıcak akıntı nem oluşturuyor. Sıcaklığı artırıyor. Buharlaşmayı artırıyor. Bu nemli havayı kıyıya ulaştıran rüzgarlarla beraber burada enteresan bir iklim ortaya çıkıyor. Her mevsimi yağışlı. Bakın her mevsimi yağışlı bir iklim önemli bir özellik. Düzenli yağış alır. En fazla yağışını sonbahar mevsiminde alır. Bu iklimi ülkemizdeki iklimlerden birine çok benzetiyoruz arkadaşlar. Türkiye'de bu iklimin karşılığı, hatta bakın şöyle kuzeyde de bir yeşilimiz var. Bakın şu kıyıda. Nedir bu iklimin Türkiye'deki karşılığı? Karadeniz iklimidir. Unutma. Karadeniz iklimi her mevsim yağışlı. Her mevsim yağışlı. Karadeniz'den sürekli nemli rüzgarlar alıyor. Batı rüzgarları kıvrım yapıp Karadeniz'den Türkiye'ye sürekli nem getiriyor. Sonbahar yağışı da biraz daha fazla. Geçtiğimiz yıllarda çıkan M S Ü sınavında arkadaşlar grafiğimiz buydu. Bu grafik aşağıdaki illerimizden hangisine aittir şeklinde bir sorumuz olmuştu. Doğru cevabımız ne olacaktı? altmış bir plaka Trabzon'u unutmuyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu iklim bölgesinde sıcaklık aşırı yükselmiyor, aşırı düşmüyor. Yani kışlar ılık geçiyor, ılıman geçiyor, yazlar serin geçiyor. Yıllık sıcaklık farkımız orta kuşağa göre çok yüksek seyretmiyor. Sıcaklık farkları azdır. Nemli, yağışlı bir iklimdir. Şimdi bu düzenli yağışın sebebi sorularda karşımıza gelebilir.
Düzenli yağışın temel sebebi arkadaşlar, bakın burada yazıyor yine, batı rüzgarlarının etkisiyle oluşması. Batı sürekli rüzgar. Sürekli denizden nemli hava getiriyor. Sürekli yağışlı bir iklim karşımıza çıkıyor. O yüzden düzenli yağışı sürekli rüzgarın etkisiyle oluşumuna bağlayacağız. Dünyada rüzgar sistemlerinin etkisiyle meydana gelen iki tane iklim var arkadaşlar. Rüzgar ve iklim ilişkisi sorulduğunda bir muson iklimini unutmayacağız. Bir de nedir? Okyanusal iklimi. Peki bu iki iklim rüzgarların etkisiyle şekillenmiş ve bol yağış alan iklimlerdir. Doğru. Muson iklimi devirli bir rüzgar olduğu için burada yağış rejimimiz düzensizdir. Ancak okyanusal iklimin oluşmasında etkili olan batı sürekli rüzgar olduğu için burada yağış rejimimiz düzenlidir. Düzenli ve düzensiz olması oradaki rüzgarın karakteri, yapısı özelliğiyle ilgilidir. Yağışımız oldukça fazla. O yüzden de bitki örtümüz orman. Ancak burada karışık orman çıktı karşımıza ve çayırlar göreceğiz. Nedir karışık orman? Karışık orman dediğimizde içinde hem geniş yapraklı hem de iğne yapraklı türlerin birlikte olduğu ormanlar gelecek. Burada bazen yanlış anlıyoruz. Karışık orman bitki tür zenginliğinin en fazla olduğu orman gibi değerlendirmeyelim. Bitki tür zenginliği en fazla olan ormanlar tropikal yağmur ormanlarıdır. Burada hem geniş hem iğne. Arkadaşlar iğne yapraklar çıkmaya başladıysa demek ki bu iklimde hava artık soğumaya başladı. Sıcaklar biraz biraz düşmeye başladı. Soğuk kuşağa doğru yaklaşıyoruz demektir. Egemen toprak türü de bu ormanların altında gelişen kahverengi orman topraklarıdır. Ve bu topraklar bitki örtüsü altında geliştiği için bu bitkilerin kalıntıları toprakta ne yapıyor arkadaşlar? Humus katmanını oluşturuyor. Humus bakımından oldukça zengindir diyoruz ve diğer iklimimize geçiyoruz. Artık orta kuşaktaki denizel iklimlerimizi bitirdik. Karasal iklimlere devam edelim. Makro klimaların yedincisi ılıman karasal ve step iklimi. Ülkemizin de iç bölgelerinde yaygın olarak karşımıza çıkan bir iklim tipi step iklimi. Sevgili arkadaşlar, step iklimi karaların iç kısımlarında görülüyor. Yani burada ne yapacağız? Karaların iç kısımlarında deniz etkisine kapalı bölgeleri dikkate alacağız. Anadolu'nun iç kısımları, İran iç kısımları, Orta Asya, Avrupa'nın iç kısımları, Amerika'nın iç kısımları, çöllerin kenarları, kıyıları, çöllere geçiş bölgesinde de step iklimi karşımıza çıkacaktır. Geçiş iklim özelliği gösteriyor. Çöllerle savan ve ılıman karasal sahalar arasında geçiş iklim özelliğinde bu iklimi göreceğiz. Orta Anadolu, Anadolu'nun iç kısımlarında da çok geniş bir alanda hakim olan, ülkemizde yayılış alanı en geniş olan iklim de budur.
Bu iklimde yazlarımız sıcak. Evet, yirmi üç, yirmi beş, otuz dereceleri geçen sıcaklıklar var ama ortalamalar bu. Kışın sıfıra sıfırın altına düşebiliyor. Bakın değişim artmış, sıcaklık farkı belirginleşmeye başlamıştır. Step iklimin ayırt edeceğimiz en önemli özellik arkadaşlar, bunu grafikten yorumlayacağız. Dikkat edelim grafikten. Nisan-Mayıs ayları, yani arkadaşlar ilkbahar mevsimi. İlkbahar mevsimi bu iklimde yağışların en fazla düştüğü mevsimdir. iki bin on sekiz yılında çıkan T Y T sorumuzda da bize bu grafiği aynen bu şekilde verdi ve bu grafik, bu iklim ülkemizdeki kentlerden hangisinde görülür diye sordu. Sorunun doğru cevabı Kayseri, yani Orta Anadolu'daki step iklimi özelliği görülen bölgemiz olacaktı. Kış sıcakları sıfıra düştüğü için ortalamada kar yağışlarını göreceğiz. Ama unutmuyoruz, en fazla yağışı ne zaman alıyoruz arkadaşlar? En fazla yağışı ilkbahar mevsiminde alıyoruz. Peki söyler misiniz? İlkbahardaki yağışlar oluşum bakımından nasıl yağışlardır? Konveksiyonel yağışlardır canlar. Unutmayın, konveksiyonel yükselim yağışlarıdır. Yükselim, ısınan hava yükseldi. Yerel olarak Anadolu'da bu yağışlara biz kırk ikindi yağmurları diyoruz. Ahmak ıslatan yağmurlar diye de ifade ediliyor. Güneşe aldanıp çıktık. Sonrasında da yağışla beraber tepeden tırnağa ıslanıp döndük. Doğal bitki örtümüz bozkır. Nedir bozkırlar? Bozkırlar kısa boylu otlar. Kısa boylu otlar hangi mevsimin yağışıyla yeşerdi? İlkbahar. İlkbahar mevsiminde yeşeren kısa boylu otlara bozkır adını verdik. O halde burada hangi ekonomik faaliyet daha yoğun, daha önemli, ön planda diyeceğiz? Küçükbaş hayvancılık. Küçükbaş hayvancılık bozkırla. Büyükbaş hayvancılıksa yaz yağışları olan ve çayır bitki örtüsü görülen ortamlardadır. Bu da kenarda kalsın. Evet, sekizinci iklimimiz diğer karasal iklimimize geçelim ve bakalım ılıman karasalla aralarındaki fark ne? Sert karasal iklim daha sert, daha soğuk, şiddetli soğuk, şiddetli ayazlar göreceğiz. kırk ila altmış derece enlemler arasında. Kutup kuşağına geçiş bölgesindeyiz artık. Buraya geldiğimizde arkadaşlar Sibirya'nın iç kısımları, Doğu Avrupa, Ural Dağları'na doğru olan bölge, Kanada, Asya'nın iç kısımlarında bu iklim özelliğini görmekteyiz. Bakın harita üzerinde şu bölgeyi ne yapıyoruz arkadaşlar biz? Sibirya bölgesi, şurayı Doğu Avrupa bölgesi, şurayı Kanada bölgesi olarak değerlendirdik. Burada yaşıyoruz. Nasıl bir iklim? Karasallığın etkisiyle kışlar çok soğuk. Bakın soğuk değil, çok soğuk ve uzun geçiyor. Yılın neredeyse yarısında sıcaklık sıfır santigrat derecenin altında geçiyor. Şöyle sıfır derece eğrisinin olduğu yerden hizalayarak bir çizmeye çalışalım. Bakın arkadaşlar iki ay burada olsa, neredeyse üç buçuk ay civarı burada olsa, yani beş altı ay civarında net sıcaklık ortalaması sıfırın altında. Yani burada donlu gün sayısı yüz seksen günü buluyor, hatta geçiyor desek yanlış olmaz. Sıcaklık ortalamamız Kışın aşırı soğuktan dolayı düşmüş. Bakın kış ortalaması stepte sıfır derece civarındaydı. Burada eksi yirmilere geldik. Yani kışlar cidden çok soğuk geçiyor. Sibirya bölgesinde arkadaşlar kış sıcaklıklarının eksi yetmiş santigrat dereceye kadar düştüğünü ifade edebiliriz. Tabi bu her gün olan bir şey değil. Arkadaşlar sert karasal iklimin ayırt edici özelliklerinden birisi de şurasıdır. Altını çizelim. Yıllık sıcaklık farkımız çok yüksektir. Yazları yirmi beş derece ve üzerine çıkan sıcaklık kışın eksi yetmiş derecelere kadar düştüğünde burada neredeyse yüz santigrat dereceye varan bir yıllık sıcaklık farkı görüyoruz ki bu da çok yüksektir. Bir yerde sıcaklık farkı ne kadar fazlaysa unutmayın arkadaşlar, karasallık şiddeti de o kadar fazladır. Bu yorumu yapacağız. Türkiye için de geçerlidir bu. Hangi ilimizde karasallığın şiddeti daha fazladır? Tablo sorusu vermiş. Gece gündüz, yaz kış sıcaklık farkları var elimizde. Bakıyorum nerede sıcaklık farkı ön plana çıkarsa orada karasallığın şiddeti de daha fazladır yorumunu yapalım. Yıllık yağış miktarı step ikliminden bir tık daha fazla. Orada değerlerimiz üç yüz dört yüz milimetre arasındaydı. Burada dört yüz elli beş yüze doğru biraz daha yükseldik. Yaz döneminde burada biraz daha fazlaca yağış alacağız. Peki bu yazın düşen yağışlar ne yapacak bu iklimde? Daha gür, otlak ve çayırların gelişmesine de ortam hazırlayacak. Bu iklimde stepten önemli bir fark söylüyoruz arkadaşlar. Yağışın en fazla düştüğü mevsim yazdır. Step ikliminde en yağışlı dönem ilkbahardı. Sert karasala geçtiğimizde ise yaz en yağışlı mevsimimiz oldu. Kışın da kuraklık oluştu. Şimdi burada en çok yanlışı şurada yapıyoruz. Dikkat edelim. Son maddemiz çok önemli arkadaşlar. Buraya yıldızımızı atalım. Nedir? Bu iklimde diyoruz ki bu kadar soğuk varsa, yılın altı ayı net sıfırın altındaysa bitki örtüsünün de çok cılız olmayacağını düşünüyoruz ki burada büyük bir hata yaparız. Burası dünyanın en geniş orman kuşağına sahip olan, iğne yapraklı ormanlara sahip olan ortamıdır. Ve biz bu iğne yapraklı ortamları da ne yapıyoruz? Tayga ormanları şeklinde isimlendiriyoruz. Sibirya ve Kanada bölgelerinde yaygın olarak görülen önemli bir orman kuşağıdır. Hem Rusya'nın hem Kuzey Avrupa ülkelerinin hem de Kanada'nın doğal kaynakları içerisinde, ihracatı içerisinde de bu ormanlar çok ciddi yer tutmaktadır. İğne yapraklı ormanlar, taygalar bu iklim bölgesinin karakteristik doğal bitki örtüsünü oluşturmaktadır. Burada önemli bir ayrıntı. Step ikliminde bozkır dedik. Bakın burada orman ve çayır kavramını kullanıyoruz. Burada orman ve çayır oluşumu bu yaz yağışlarının da etkisiyle karşımıza çıkmıştır. Sevgili arkadaşlar, orta enlemlerde, orta kuşakta gördüğümüz dört mevsimi belirgin olarak yaşadığımız iklimler bunlardı. Şimdi geçiyoruz soğuk kuşaktaki iklimlerimize. iki bin yirmi iki T Y T sorumuzun geldiği iklimde burasıdır arkadaşlar.
En yakın tarihli sorumuz olarak buranın da altını çizelim. Şimdi tundra iklimi kutup altı iklim olarak da ifade edebiliriz. altmış ve yetmiş derece enlemleri arasındayız. Şöyle sıfır derecenin olduğu yerden hizalıyorum, çekiyorum arkadaşlar. Bir de en yüksek on derecenin olduğu yerden şöyle çekiyorum. Bakın yılın birkaç ayı, yaz döneminde birkaç ay çok kısa bir şekilde sıcaklık sıfırın üstüne çıkmış şurada. Sıfırın üstüne çıkmış ama öyle çok da yükselmemiş. Yani on dereceye geçmemiş. Yani on dereceye geçmeyen ortalama oldukça ne diyoruz arkadaşlar? Serin bir yazı var. Kısa ve serin bir yaz. Uzun ve çok soğuk bir kış. Ortalamalar kışın eksi otuzlara kadar indi. Sert karasaldan daha da düşük değerleri burada görebiliyoruz. Yılın büyük bölümünde sıfırın altında. Bu ne demek arkadaşlar? Tamamı değil. Demek ki bir kısmında sıfırın üstüne de çıkabiliyor. Gördüğümüz bölge neresi? Kuzeyde bakın Sibirya, Rusya'nın kuzey kısımları, Avrupa'nın kuzeyinde Norveç, Finlandiya kıyıları, Kanada'nın kuzey kıyıları, Grönland'ın güney kıyıları gibi bölgelerde bunu göreceğiz. Kuzey Sibirya, Kuzey Kanada. Yani kıtaların en kuzeyi. Artık bundan sonrası kutup. En sıcak ayda bile on dereceyi geçmedik. Yağışımız az. Neden az? Arkadaşlar kutup kuşağına geçtiğimizde artık buharlaşma iyice azaldı. Havadaki mutlak nem azaldı. Unutma, mutlak nem az. Mutlak nem bir yere düşen yağış miktarını belirler. Mutlak nem ekvatorda çoktu, çok yağıyor. Ekvatorda çok. Neden çok? Çok sıcak ve buharlaşma fazla. Kutuplara geldik. Mutlak nem azaldı. Çünkü sıcaklık ve buharlaşma azaldı. O yüzden yağışlar da azaldı. Yağışlar genellikle konveksiyonel oluşumlu olarak biraz daha yaz mevsiminde çoğalıyor. Kışın kar yağıyor ve ondan sonra etkili bir soğuk devam ediyor. Biraz bitkimiz var. Nedir bu bitkimiz arkadaşlar? Bu bitkimiz ot, yosun ve dikenler. Bunlara genel olarak biz iklimle aynı ismi veriyoruz: tundra. Burada her şeyin adı tundra. Toprağımız tundra, bitkimiz tundra, tundra bölgesi, tundra toprakları görülüyor. Özellik donmuş halde. Yılın büyük bölümünde ama. Dikkat, her zaman değil. Her zaman olursa, yıl boyu derse o kutup olacak. Yılın büyük bölümünde donmuş, sadece yazın üstten biraz eriyor, çözülüyor. Biraz bataklık oluşuyor. Bu bataklıklarda tundra bitkileri gelişiyor. Rengeyikleri dolaşıyor ve derken burada bir ekosistem, canlılık ortaya çıkıyor. Ve geldik soğuk kuşağın ve genel iklimlerin en sonuncusu olan kutup iklimine. Artık kutuplardayız. Yani dünyanın en uç noktalarındayız ve en soğuk köşelerindeyiz. Grönland adasının iç kısımlarına, Antarktika dediğimiz güney kutbundaki kara parçasına gittiğimizde karşımıza çok soğuk bir iklim çıkacak. Şimdi bakalım arkadaşlar bu iklimi, bu iklimi ne yapalım biz? Tundra ikliminden ayıralım. Nasıl ayıralım?
En sıcak ayda bile arkadaşlar ortalama nedir? Sıfırın altındadır. Şurayı da sıfır derece olarak değerlendirirsek hiçbir dönem, hiçbir dönem şurayı net çizelim arkadaşlar. Sıcaklık ortalaması sıfır derecenin üzerine çıkmamıştır. Yıl boyunca sıcaklık sıfır santigrat derecenin altındadır. Hiçbir zaman artı değerlere çıkmıyoruz. Bakın tundra ile kutup iklimini buradan ayırıyoruz arkadaşlar. Sıcaklar artı değerlere çıkarsa, birkaç ay kısa ve serin bir yazı varsa tundra, yıl boyunca tabiri varsa kutup. Buzullarla kaplı donmuş bir bölge. Her yer donmuş, toprak donmuş, su donmuş. O zaman bu iklimde bizim doğal bitki örtümüz yok. Yağış bakımından çok fakir, çok az. Niye çok az? Aynı şeyi söylüyoruz. Mutlak nem az, buharlaşmaz. O zaman biz bu bölgeleri de soğuk çöller olarak değerlendirebilir miyiz? Tabii ki değerlendirebiliriz. Kutup iklim bölgeleri soğuk çöl. Sahra sıcak çöl, kutuplardaki Grönland soğuk çöldür diyeceğiz. Bu bölge az yağış almasında bir de etkili olan termik yüksek basınç var arkadaşlar. Termik yüksek basınç bölgesinde ne yapıyoruz? Alçalıcı hava hareketleri görüyoruz. Alçalıcı hava nemin yükselmesini ve yağış oluşturmasını engelliyor. Kutuplar bölgesine gidiyorum. Grönland'ın iç ve kuzeyi, Antarktika'nın da bulunduğu sahayı kutup iklimi olarak değerlendiriyoruz. Ö S Y M bu konuyla ilgili arkadaşlar bize genellikle şöyle sorular oluşturmuş. Mesela üç tane iklimle ilgili paragraf vermiş. Bu paragraflarda iklimin özelliklerini anlatmış. Örneğin yıl boyunca sıcaklık sıfırın altındadır. Doğal bitki örtüsü olmayan tek iklim tipidir. Birinci paragrafta bu yazıyor. Hemen bunu altta ne yapacağız? Bir iklimle eşleştireceğiz. Nedir bu iklimimiz? Kutup iklimi. Diğerinde dedi ki bizim bulunduğumuz bölgede sıcaklık yıl boyunca yüksektir. Yaz dönemi bol yağışlıdır. Temel besin maddemiz içerisinde çeltik ve pirinç önemli yer tutar. Bazen bu yaz yağışları sel ve taşkın gibi afetlere yol açar dedi. O zaman bana hangi iklimden bahsetmiş oldu? Muson iklimi. Yaşadığımız bölgede yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. Zeytin ve turunçgil tarımı temel geçim kaynaklarımızı oluşturur. Birçok yerde kısa bodur ağaç ve çalılar görmekteyiz dedi. Bana hangi iklimden bahsetti? Akdeniz ikliminden bahsetti. O yüzden arkadaşlar bu konuyu çalışırken elimize bir kağıt alıyoruz. En son özeti çıkartırken ne yaptık? Akdeniz iklimini yazdık. Örnek olarak söylüyorum. Akdeniz iklimini yazdıktan sonra bu iklimin tanıtıcı kavramlarını lütfen buraya belirtelim. Mesela kış mevsimi yağışlı, kış yağışları cephesel, doğal bitki örtüsü içerisinde maki, zeytin ve turunçgil tarımı, bir de terra rossa toprakları kavramları geçiyorsa bu özellikleri gördüysem o zaman Akdeniz iklimdeyim. Bu şekilde kısa özet bir not çıkaralım. Anahtar kavramları bu şekilde belirtir ve testlerimizi de buna göre çözersek göreceksiniz çok daha hızlı bir şekilde ve çok daha fazlaca netlerimiz, doğrularımız oluşacaktır. Yanlışlarımıza da dönüp kontrol etmeyi unutmayalım. Yanlışlar bizi ileriye taşıyacak olan önemli sorulardır arkadaşlar.
Lütfen "Aa, bu da yanlış oldu" deyip kenara bırakmayın. Oradaki eksiğinizi öğrenmezseniz ileriye geçemezsiniz. Diğer soru kampımızda, konu kampımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.